Merhaba, hayırlı akşamlar herkese. Bugün yine bir çok güzel yuvarlak bir küpe yapıyoruz. Malzemelerimiz küpe halkası, minik bir tane halka, bir tane böyle daha önce benim yapmış olduğum kristal boncukta böyle küçük bir yıldız gibi baklava aparat. Şimdi ilk başta siyah boncuklarımız şurada. Siyah boncukla başlıyoruz geçirmeye. Ben önce şu tarafını bükeyim. Bu taraftan geçirelim. Bir tane siyah kristal, arkasından da yeşil minik kristal geçiriyoruz. Çok kolay ve çok çabuk olan bir boncuk. Tabii ben de geçirirsem diyormuşum. <laughs> Boncuklar küçük olunca hemen girmiyor, bazen takılıyorlar. Tabii bu arada ben boncukları daha önceden saydım kaç tane olması gerektiğini. Telin ebatı kadar değil, boncuğa göre. Bazıları geçmemek için ısrar ediyor. Ben şunu ucunu kessem iyi olacak. Şundan geçmiyor galiba. Şu anda boncuğun ucunu geçiremiyorum.
iki, dört, altı, sekiz, on, on bir olmuş. on iki, on dört tane olacak siyah boncuk. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ve on dört. Evet. Şöyle yuvarlayıp şöyle keseceğim. Ve bunları böyle kendilerine tarafına bakacak tarafta şöyle bükmem lazım. Şimdi bir tane büyük halkayı alıyoruz. Şimdi önce bu tarafını geçirip ortasına yaptığımız halkayı ve tekrar öbür tarafını geçiriyoruz. Ve en sonunda küpenin kendi kancasını geçiriyoruz ve kapatıyoruz. Ve takıldığı zaman da böyle.
Evet. Sizce nasıl oldu? Bence çok güzel ve şık bir küpe oldu. Halkası büyük olması da güzel oldu. Yani uzun saçlı olan insanlar takılması da çok kolay. Kısa saçlı da çok belirgin bir halka oldu. Sizce nasıl olmuş? İyi günler. Bir başka videoda görüşmek üzere.